Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir FIFA yirmi bir Rebuild videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki geçenlerde Hakan Çalhanoğlu Milan'ın ezeli rakibi olan Inter'e transfer oldu. Benim de Inter'i ne kadar çok sevdiğimi bilenleriniz vardır. Ya bunun üzerine dedim ki bir Inter Rebuild'i yapalım. Hem chatte böyle çokça şey isteyen oluyordu. Normal rebuild yap, eskisi gibi düz rebuild yap diyenler oluyordu. Buradan da bir Inter rebuild yaparak herkesin isteğini karşılamak istedim. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Sponsorumuz olan Elgato'nun linkini sabitlenmiş yoruma bırakıyorum. Kesinlikle bir bakıp e, oradaki ürünleri bir incelemeyi unutmayın arkadaşlar. Bunun dışında da Twitch kanalımda şu anda canlı yayındayım. Oraya da gelmeyi kesin unutmayın diyorum. Videomuza başlayalım. Takımımız ekranlarda arkadaşlar, gayet güzel bir takım. Buradan bu arada tekrardan Eriksen'i anıyoruz. Geçmiş olsun diyoruz kendisine. Ee, gerçekten yani o Euro'da yaşadığı şey hem korkutucu hem de bayağı üzücü bir şeydi. Bu Inter'le bence üç sezon içinde Şampiyonlar Ligi'ni kazanırız arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Şu anda videoyu durdurun ve sizce kaç sezonda Şampiyonlar Ligi'ni kazanırız? Bunu yazın. E, tahminlerinizi merak ediyorum. Takım iyi bir takım. Yani ben burada üç stoper oynatacağımı sanmıyorum ama bir şekilde bir şeyler yapacağız artık. Düşüneceğiz onu yayında. Yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Bak şunu da göstereyim. Şurada gördüğünüz isimler Twitch kanalımızdaki sablarımız arasından seçildi. Siz de yayınlarımıza gelerek bu tarz etkinliklerde yer alabilirsiniz. Linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Instagram hesabım da şu an ekranlarda. Takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bütçemize bakalım. doksan dokuz milyon euro bütçesi var Inter'in. Gayet güzel. Transfer dönemimiz başlasın. İlk transferimiz Hakan Çalhanoğlu olacak. Biliyorsunuz gerçek hayatta da Inter kendisini satın aldı. Zaten sezon sonunda serbest kalmıştı. Milan'dan Inter'e gitmesi ayrı bir skandal orada. Hani Fener'den Galatasaray'a gitmiş gibi bir şey oldu. Şu anda ben kendisi için yirmi üç milyon yirmi dört milyon euro vereceğim. Bu arada bu adam niye milli takımda kötü oynuyor, kulüp takımlarında iyi oynuyor? Onu hala anlayamadım. Neyse, Hakan hoş geldin. Evet, yani biliyorsunuz ki Donnarumma Paris Saint Germain'e gitti. Artık bu bizim son Donnarumma alışlarımızdan olacak. Zaten bu yıl çok almadık Donnarumma. Inter'e almak istiyorum kendisini. Hani böyle Inter Hakan'la beraber Donnarumma'yı da paket yaptırıp almış gibi düşünelim. Sözleşmesi de bitiyor zaten, ucuza kapatabiliriz. Bizim için iyi olur Donnarumma. Kalede genç bir kan. yetmiş dört seksen dört diyor. Baba ne yaptın? Tamam, seksen milyona düz anlaşalım. O değil de arkadaşlar, uzun zamandır düz böyle transferli rebuild yapmıyordum. Evet, hoş geldin Donnarumma. Dostlar, Real Madrid'den Valverde'yi almak istiyoruz. Brozovic artı elli milyon euro diyorlar. E, bunu kabul etmiyoruz. Biz kendimiz burada yeni transfer ücreti deyip yetmiş milyon euro önereceğiz. Bakalım ne olacak? yetmiş milyon kabul ettiler. Hoş geldin Valverde. Federico Valverde.
Dostlar, Lucas Hernandez'i almak istiyoruz Bayern Münih'ten. Kendisi için şu anda kırk altı milyon euro önereceğiz. Tam değerini öneriyoruz. Bakalım ne diyorlar. yetmiş iki milyon euro. Yani buna bütçemiz yetiyor ama bunu da yapmayın bize. elli iki milyon euroya gelin bakayım bir pazarlığa. Ne diyorsun? yetmiş iki. Ulan bari yetmişe iner değil mi? Öküz. Öküz hayvan seni, manyak seni. altmış milyon euroya anlaşalım. altmış üç diyor. İyi tamam, altmış üç milyon euroya anlaş şey olur mu lan? Maaş kalır. Okey, hoş geldin Hernandez. Bütün yaptığımız transferler ekranlarda, aldığımız ve sattığımız adamları şöyle hızlıca göstereyim size. Görüyorsunuz zaten beraber yaptık transferleri. Son olarak da Handanovic'i sattık ve takımımız bu hale geldi. İlk sezondan Şampiyonlar Ligi çok zor ama belli de olmaz yani, onu da söyleyelim. Bu Hakimi'ye de biz sağ kanat bekine şey yap diye talimat vermiştik. Onu olmuş bakalım hemen. Bunun daha bir haftası varmış. Tamam, ben onun simüle edilirken şey yaparım. Sağ kanat bekine çeviririm. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi Ocak bire simüle ediyoruz. Ocak bire geldik. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde neler yapmışız çok merak ediyorum. Kendi ligimizde açık ara lideriz. Olay budur. Yani açık ara dediğim yedi puan. Açık ara sayılır bence. Ee, burada takımımızdaki herkes gelişmeye başlamış. Barella, Valverde, Brozovic, sol bek, sağ bek gayet iyiyiz. Donnarumma da gelişiyor. Ulan bu yıl Şampiyonlar Ligi olsa, bu yıl Şampiyonlar Ligi alsak manyak olmaz mı ya? Ne diyorsunuz? Gol krallığında da Martinez üçüncü. Oha bir dakika. İlk bir, iki, üç, dört hepsi aynı sayıda gol atmış. Bu nasıl bir lig oluyor lan? Bu İtalya Ligi'nde neler yaşanıyor abi? Neyse şeye bakalım. Şampiyonlar Ligi. Oo, son on altıdayız. Ajax'a karşı oynayacağız. Gruplardan birinci çıkmışız. Real Madrid üçüncü olmuş, Avrupa'ya düşmüş abi. İlginç şeyler yaşanmış ya. Chelsea Bayern eşleşmesi bak mesela çok ilginç bir eşleşme son on altıda. İyi iyi. Biz bu son altıdan falan çıkarız. Biz bu yıl alabiliriz Şampiyonlar Ligi'ni. Hayırlısı diyelim. Şampiyonlar Ligi maçımıza geçelim. Vallahi ben inanıyorum arkadaşlar. Yani bugün içimde bir inanç var. Sanki ilk sezondan Şampiyonlar Ligi'ni kazanacakmışız gibi geliyor. Chat bana inanmıyor ama olsun. Canınız sağ olsun chat. Bu arada Aşraf Hakimi'yi de sağ kanat beke çevirmiş olduk. Onu da görüyorsunuz. seksen dört rating sağ kanat bek. Bence Ajax'ı zaten eleriz. Ya bu oyunu da sıfırdan açmış gibi bir şey oldu. Bir ayarını sildim yanlışlıkla. Neyse. Hızlı simüle et diyoruz. iki iki kalıyoruz. Avantajlı taraf biziz. Allah aşkına şuna bak. Ya şuna bak yani bak. Nasıl cenabet olunur yani bak. yediye yedi şutumuz var. Adamların üçe iki fırsatı var. Aynı sayıda gol atmışız. Puh. Allah kahretmesin. Haydi oğlum maç yap diyoruz. Kalecileri bu arada bunlar bizden Handanovic almamış mıydı ya? Handanovic farklı takıma mı gitti? Neyse tamam. Hızlı simüle et diyoruz. iki sıfır yeniyoruz Hakimi ve Lukaku.
Bye bye Ajax. Dostlar rakibimiz zor rakip. Bayern'i eleyip gelmişler karşımıza Chelsea. Zaten Şampiyonlar Ligi'ni kazanmışlardı bu yıl. Bakalım Şampiyonlar Ligi şampiyonuna karşı ne yapacağız? iki sıfır Lukaku Osman. Chelsea ikinci maçı, takımımız birazcık yorgun. Bunların hepsi nasıl dinlenmişti, hayvan gibi oynuyor ya. Hızlı simüle et şunu, birazcık yorgunuz aman yani. iki iki kalıyoruz. Turu biz geçiyoruz. Yine Chelsea'den fazla şutumuz var. Karşı taraftan fazla şut atmışız yine. Neyse tamam. Cenabetiz ama en azından turu geçtik. İki tane Valverde atmış. Helal olsun. Evet. Ya bence eğlendik ya. Ben takıma güveniyorum ama karşıda Paris Saint Germain var. Yani hani Paredes'ler, Verratti'ler, Sarabia, Neymar, Mbappe, o ikisi çok tehlikeli. Hızlı simüleye de basıyoruz. Haydi. bir bir kaldık deplasmanda. Olay budur abicim. Aferin Lautaro. Bizi turnuvada sen tutuyorsun. Eğer bu takımla finale çıkarsak manyak olur arkadaşlar. Ya gerçi reytingler o kadar da düşük değil. Skriniar seksen sekiz reytinge gelmiş. Bekler seksen beş. Takımımız iyi yani, küçümsüyoruz ama iyi bir takımımız olduğunu düşünüyorum. Paris'i yenelim. Finale geçelim. sıfır sıfır biz geçiyoruz. Finaldeyiz. Huu, chat ne oldu chat? Twitch chat'i ne oldu? Bazılarınız diyordu kalamazsın diyordu. İşte geçtik, finaldeyiz be. Oh var ya, beraberlikle turu atlıyoruz. Paris zor rakipti. Bakalım finalde karşımıza kim gelecek? İlk sezondan Inter'e kupaları döşedik arkadaşlar. Serie A'da şampiyonluk geliyor. doksan beş puandayız. yirmi dokuz galibiyet, sekiz beraberlik ve bir mağlubiyetimiz var. Helal olsun, takım inanılmaz oynamış. Bayağı iyi bir şekilde İtalya Ligi'ni kazanıyoruz. İtalya Kupası'nı da almışız, gayet güzel. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım hemen. Ee, burada finalde rakibimiz Manchester City. Sıkıntı. Harbi sıkıntı. Dur bakalım ligde falan bir gol kralı var mı ya? Vallahi UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı on bir golle Sterling gibi gözüküyor şu an. Immobile dokuz gol atmış. Bizim Martinez altı golde kalmış. Asist kralında Hazard, Alba, Neymar. Bizden kimse yok abi. Gol yenmeyen maçta da Donnarumma, Navas'la aynı sayıda gol yenmeyen maç çıkarmış. Helal olsun. Ee, şöyle bir bakalım. Serie A'da da Donnarumma birinci. Asist kralında Serie A'da Ronaldo. Oğlum bu Ronaldo nereden geldi? Bizim eski Ronaldo gibi asistini geliştirmiş. Nasıl on üç asist yapıyor ya? Normal Ronaldo. Bizim Ronaldo Rebuild kariyerimizde hani onun pasını falan antrenmanla geliştirmiştik ama burada öyle görmek ilginç geldi bana. Bu arada o videoyu da izlemediyseniz izleyin. Çok güzel bir video çektik. Ronaldo oyuncu kariyeri Rebuild. İ butonuna bırakıyorum. Gol krallığında da Osimhen birinci, Ronaldo ikinci, Martinez üçüncü. Vay be. Ulan. İyi iyi, takım içindeki şeylere bakalım. Reklam time. Aynen öyle ama kendi videomun reklamını yapıyorum video içinde. Inception gibi bir şey yani. Lautaro Martinez yirmi sekiz gol bir asist yapmış tüm sezon boyunca. Lukaku yirmi altı gol yedi asist. Valverde inanılmaz verimli bir orta saha olmuş. on beş gol on asist. İyi ki Valverde'yi almışım. Hakan Çalhanoğlu on iki gol on bir asist. Bu arada Valverde'yi chat'in önerisi üzerine aldık. O yüzden Twitch chat'ime de buradan çok teşekkür ediyorum. Bir şey değil mi? Bütün orta sahalar gol atmış. Brozovic bile on bir gol defansif orta sahadan. Hakimi yedi gol iki asist sağ bekten. İyi iyi. Hakan Çalhanoğlu double double yapmış. Helal olsun Hako.
Milli takımda iyi oynamıyorsun ama burada coşturmuşsun yine. He. Dur hatta Hakan'a hadi şey verelim. Kaptan verelim bari Hakan Çalhanoğlu'na. Kaptan olarak onu oynatacağız. Bu dizilişte sahaya çıkıyoruz. Manchester City çok zor bir rakip. Bakalım başımıza neler gelecek. Takıma baksana abi, hayvan gibi takımları var. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda final maçımıza geçelim.
It's Inter.
Hadi bakalım, arkada spikerle beraber maçımıza başladık.
They face Manchester City, and it's live right here on E A T V.
O spikeri kapatacağım ben şimdi. Kupa ekranlarda görüyorsunuz.
Always a special day on the calendar.
Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya geldik. İlk sezondan Inter'le U C L kupasını almak istiyoruz.
Champions League final day, and it's a privilege to be bringing the game to you. My name's Derek Ray, joined for commentary by Lee Dixon.
Haydi bakalım Lukaku'muz, Azman'ım benim, helal olsun Azman. Haydi oğlum geçelim maçımıza.
The atmosphere is building to fever pitch, just minutes away from kick-off time.
Kalede Donnarumma ve maça başladık. Lukaku'yu oyunda biraz daha zayıf yapmışlar ya normale göre. Ne düşünüyorsunuz? Bence normal halinden birazcık daha zayıf olmuş. Şimdi Lukaku tek top, Hakan Çalhanoğlu, Lautaro Martinez, Romelu Lukaku, Romelu Lukaku rakibinin üstüne doğru gitti. Romelu Lukaku şöyle bir çekti. Sol ayak Romelu Lukaku, vur oğlum şimdi. Ah! Agüero uzun bir top oynadı. Kaleciyi çıkardık. Donnarumma çıktı kaleden. Aman diyoruz, City ne yaptı? City ne yaptı? Hakan Çalhanoğlu geldi oraya. Skriniar topu kurtaramadı. Soldan Grealish geliyor. Son anda girdik Hakan. Soldan şimdi Bernardo Silva açtı. Aman diyoruz, Hakan Çalhanoğlu ver pasını. Kaç şimdi Hakan. Gelen oyuncumuz burada Valverde koşuya çıktı. Valverde gidiyor. Valverde baktı arkadaşlarına. Sol kanattan bir arkadaşı kaçıyordu. Hemen onun önüne doğru bile bir üçgen. Hernandez geldi. Lucas Hernandez. Hakan Çalhanoğlu sağ ayak. Hakan vuramadı. Önünde kalır mı? Kalmadı. Kalmadı şu anda, çok hızlı anlatıyoruz maçı. Soldan Grimaldo verdi direkt pasını. Grealish'in önüne doğru. Donnarumma çıktı kaleden. Grealish ceza alanına girdi. Jack Grealish açtı ortayı. Donnarumma yumrukluyor topu. Dönen top. Gol. De Bruyne. bir sıfır öne geçiyor Manchester City. Kevin De Bruyne kaptan golü attı, on yedi numara. Gerçekten dönen topları alamadık orada bir türlü. Kafayı vurdu, mermi gibi kafa attı adam. Mermi gibi kafa attı. Buralara biz kolay gelmedik. Bu maçı söke söke alacağız arkadaşlar. Bakın burada dönen top. Yalnız Donnarumma orada Ferran Torres'i bildiğin yumruklamış lan. <laughs> Neyse tamam. Ferran Torres artık oynayamaz. Başı dönüyordur şu an onun. Hayvan gibi vurmuşuz orada ona. Şimdi Lautaro Martinez biraz daha ciddi oynama zamanı diyor. Arden Hoca kenardan bağırıyor oyuncularına. Valverde bıraktı sola. Aşraf Hakimi. Şimdi Skriniar. Brozovic. Lautaro Martinez. Lukaku. Lautaro Martinez'in öne doğru. Lautaro Martinez. Çok düzgün vurdu. İnanılmaz bir gol attı Lautaro Martinez. Bakın burada. Bir ver kaç. Bir anda boşa çıktı Martinez. İki kişi Lukaku'nun önüne doğru geldi. Bomboş. Sol ayak bitirdi doksana.
Şşş diyor Martinez. Manchester City'li taraftarlara susun diyor. Verdi pasını Hakan Çalhanoğlu araya girdi. Hakan geçemedi rakibine. Tek toplarla atağa çıkmak istiyoruz. Orada yere düştük. Kun Agüero. Şimdi De Bruyne tekrardan geriye doğru çıkardı. Rodri, De Bruyne iyi paslaşmalar var. Rodri uzun oynadı. Orada uuu, aman abi aman ne oluyor? Agüero aşağıdan De Bruyne gelecek. Agüero şimdi baktı. De Bruyne oynadı. Son anda Aşraf Hakimi. İnanılmaz ataklar oluyor orada. Yürü oğlum Brozovic. Brozovic Lautaro Martinez'in önüne doğru saldın topu. Lautaro Martinez arkadaşı gelmişti. Arkadaşına doğru atmak istedi, olmadı. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Uuu, ceza alanı içinde bacak arası yaptı Hakan Çalhanoğlu. Şimdi Inter atağa çıkıyor. Hayvan gibi aldık topu Brozovic. Aşağı bıraktı. Romelu Lukaku sağdan geleceğiz. Aşraf Hakimi'ye kaç diyoruz. Kaçıyor Aşraf Hakimi. Yürü oğlum Aşraf. Gidiyorsun. O, geçin ceza alanına geçin. Lukaku gör kafayı. Aşraf Hakimi rakibinden sıyrıldı. Uhuhu. Aşraf geç şunu da. Aa, yapamadım. Yapamadım, orada pazara göndermiştik. City gelecek şimdi. Nefesim yoruldu. Jack Peter Grealish verdi. Al oradan. Tamam. Tamam, sakin. Hakan Çalhanoğlu niye sağ bekte defansa geliyor? Bu adamın mevkisi ofans orta saha değil mi ya? Allah Allah. Neyse. Rodri. Baktı arkadaşlarına, Kun Agüero'ya oynadı. Bernardo Silva geriye döndü. Tutalım onu. Bırakmayalım abi. Bırakmayalım onu. Rodri sağ taraf. Gir abi şuna. Çok güzel devri. Aman diyoruz. Sergio Kun Agüero. Agüero. De Bruyne. Uf, fena girdim De Bruyne. Tamam. Valverde ver hemen şöyle pasını. Güzel. Lautaro Martinez çalımlarını yaptın. Brozovic bırak son anda, yapma işte ya. Abi o son hareketi yapamıyoruz, topu kaybediyoruz. Agüero. Agüero'ya çok yanlış girdik. Artık alın lan şu topu Agüero'dan, hareket edemiyor orada. Bir daha Valverde. Valverde yürü koçum. Valverde buraya girmen lazım. Valverde git ver pasını, tamam. Gidemedin. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez nereye bıraktın? Sola bırakacaktın. İlk yarının sonuna geldik arkadaşlar. İstediğimiz oyunu oynayamıyoruz. bir bir gibi bir skorla ilk yarıyı kapattık. Aa bir dakika. İbrahimovic ile Lukaku kavgalıydı. Hakan'la da İbrahimovic'in arası iyiydi. Ve şimdi Hakan Lukaku'nun takımına gidiyor derken De Bruyne karşı karşıya son anda vuramadı. Son anda vuramadı. Tam bir şey konuşuyordum ya. Bir durun City. Bak ne gıcık takımsınız. Zaten şey de atamadık. Aman abi aman. Sağdan geliyor Joao Cancelo. Baktı içeri doğru. Hiçbir şey yapamaz o. Abi çok atak yiyoruz. Neyse şey İbrahimovic şey iyi arkadaştı Hakan. Şimdi Lukaku'nun yanına gidiyor ha. Lukaku'yla da İbra kavgalıydı biliyorsunuz. Me- bir mevzu patlar Inter Milan maçında. Bu arada offside, tamam. Yürü, inanılmaz bir atak geliyor Inter'den. Lukaku bıraktı. Hakan Çalhanoğlu, oha hocam öldürün Hakan'ı. Rodri ne yapıyor? Alamadı topu, bir an bir şeyler oldu. Laporte, City şu anda oyuna çok hakim. Dalga geçiyorlar bizde paslarıyla. Soldan geldi. İlkay Gündoğan ceza alanında. İlkay açacak ortasını, geriye çıkardı. Grimaldo ceza alanına baktı. Sıkıştırın orada Grimaldo'yu. Orta alanda Rodri. Rodri ne yapacak? Rodri'ye girin. İlkay Gündoğan geliyorlar. Aman diyoruz, ceza alanı içinde vuruş dışarı. Kolo Muani.
Uf, abi ya fena geldiler. Dakikalar altmış üç. Şu anda City'nin çok büyük bir üstünlüğü var. Uzun oynadık sağ tarafa doğru, alır mıyız o topu? Al o topu, aldın Valverde, alamadın. Bir değişiklik lazım bize. Bence dizilişi değiştirelim arkadaşlar. dört üç üç şöyle bir atağa geçelim hemen. Sol kanat, sağ kanat diyeceğim. Barella sağ kanat oynamaz. Hakan hiç oynamaz. Hakan'ı oyunda tutacağız. Orada hızlı kimi oynatabiliriz? Valverde hızlı. Barella'yı burada M O'ya çekelim. Solda da Martinez oynayacak artık. Sağıyla belki vurur, bir şeyler yapar. Lukaku da santrfor'da oynayacak. Haydi bakalım. Klasik dört iki bir üçe döndük. Bomboş. Hop al onu. Haydi bakayım, adamsın Hakimi. Verdim pasını, hızlı atakla çıkalım. Brozovic oynadı. Çıkıyoruz. Şöyle kaçan oyuncumuz Barella. Barella gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya. Barella! Attı golünü, bir kontra atak, Inter iki bir öne geçiyor finalde. Finalde Inter iki bir önde. Olay budur. Nerede chat'in sevincini de göstermek istiyorum size. Gözüküyor mu chat? Bekle, göstereceğim şimdi. Chat de seviniyor şu anda. Barella sola doğru astı topu, helal olsun. <coughs> Sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel gol oldu. Dakikada altmış dokuz. Güzel dakikada attık. Haydi bakalım devam ettirelim bu oyunumuzu. Hakan'cığım senden de bir asist, bir gol, bir şeyler bekliyoruz koçum. Grealish'ten al onu. Tamam yürü Brozovic. Brozovic bıraktın. Aşraf Hakimi gider oradan. Aşraf Hakimi ver araya. Gidiyoruz Valverde. Valverde çok yorgun. Valverde ceza alanında. Valverde şöyle bir çekti. Aşraf Hakimi var arkada. Aşraf Hakimi orta geldi. Kimseye değmeden top. Kaleye paralel bir biçimde. Oo, Ferran Torres sayesinde kornere çıktı top. Tamam. Tamam sakin. Şimdi gelecek. Açıyoruz ortamızı. Brozovic açtı içeride. Kaleci yumrukladı. Dönen topu alalım. Hayır, adamlar almasın. Ferran Torres. Aman diyoruz. Aman diyoruz. Basın orada adamlar almasın. Aşraf Hakimi aldı. İnanılmaz, ne oluyor? Aşraf Hakimi beklet şurada topu. Tamam sakin. Aşraf sakin. Uf, adamı da geçtin. Ulan ne oynuyoruz be şu an? En geriye doğru dön, bir top çevirelim. En geriye döndün. Skriniar. Bakın şimdi size Süper Lig futbolu yapacağım. Hazır mısınız? Bak Süper Lig futbolu nedir? Nasıl oynanır? Hayır. Yemeyelim golü. Tamam dur sakin. Gir şuna bitir. Arkadan girdim ama hocam. Hocam bir şey yok. Hmm, hayırdır İlkay? Hayırdır, bana mı gol atacaksın? Yürü Valverde. Valverde yürü. Lukaku da kaçıyor. Lukaku'nun önüne doğru bir kontra atak daha. Inter geliyor. Romelu Lukaku. Romelu Lukaku. Oh! Bu adam solaktı, doğru. Bu adam solaktı. Benim hatam.
Ulan. Ulan yuhalıyor seyirci. Yuh. Kör olsa koklayarak atar yazmış. Ama oğlum adam solaktı, biz sağıyla vurdurduk ona ya. Benim suçum. Hop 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 hop, yürü. Yürü şimdi, dakika seksen dokuz. Lautaro Martinez soldan aldı. Soldan gidiyor Lautaro Martinez. Arkası bomboş. Lautaro Martinez yürü. Lautaro Martinez ortasını atacaksın. Şimdi arka direk. Allah vur, gol! Valverde yıkılıyor ortalık. Yıkılıyor ortalık. üç bir oldu Inter. Inter yıkılıyor ortalık. Kontra ataktan golleri döşedik. Oh be, ne vurdu yalnız topa. Ne vurdu topa, baksana, düşmanına vurur gibi vurdu. Bak nerede o? Bak geldi ortak gelişine. Fena vurdumuş ha. Baba fena vurmuş topa. Şuna baksana abi. Gelişine uçan tekme sallamış. Of. Yalnız ne eğlenceli maç oldu ya. Oh güzel, doksanıncı dakika. Bitir hocam. Hocam bitir artık, haklı galibiyetimizi ver bize hocam. Ve şampiyon Inter oluyor. Şampiyonlar Ligi'ni ilk sezondan kazanıyoruz. Takıma geldik. Twitch'imizle beraber canlı yayında kardeşlerimizle beraber takımı yönetmeye başladık. Canlı yayında chatle beraber takımı yönetmeye başladık ve ilk sezondan Inter'i Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptık. Hem Serie A hem İtalya Kupası hem de Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış olduk bu videoda. Sizce Hakan Çalhanoğlu Inter'e giderse başarılı olur mu? Bunun da yorumlarını bekliyorum dostlar. Ben açıkçası pek bir tahmin yapamıyorum. Ne olur ne olmaz hiç bilmiyorum. Hele bir maçlara çıksın, bir oynamaya başlasın, o zaman karar veririz. Bu arada kupayı kaldıracağız şu anda. Kupa seremonisi yapılıyor takımımız için. Dostlar Twitch yayınlarımıza kesinlikle gelin. Çok eğlenceli yayınlar yapıyoruz. Bütün videoları zaten yayınlarda çekiyorum. Bu yüzden yayınlarımıza bekliyoruz. Y K S'den sonra daha düzenli yayınlar yapacağım. Haydi bakalım, Hakan Çalhanoğlu kupayı kaldıracak ve şampiyon Inter. Umarım eğlenmişsinizdir videoda. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.